Çiftçi ile ağaç. Çiftçinin birinin tarlasında ulu bir ağaç varmış. Fakat bu ağaç hiç meyve vermezmiş. Sadece üzerine kuşlar konar, çeşitli böcekler kabukları arasına yuva yapar, cırcır böcekleri yaz boyunca dalları arasında güzel şarkılar söylermiş. Çiftçi, ulu bir ağaç da olsa ben böyle meyvesiz ağacı ne yapayım, demiş ve onu kesmeye karar vermiş. Baltasını alıp ağacın dibine gitmiş, baltayı ağacın gövdesine bir vurmuş, ağaç tir tir titremiş. O zaman kuşlar dile gelip çiftçiye yalvarmışlar, ne olur bu ağaca kıyma. Belki sana bir faydası yok ama o bizim sığınağımız. Biz burada tatlı tatlı ötüp sana hoşça vakit geçirtiyoruz. Çiftçi kuşların dediklerini dinlememiş bile, baltasını kaldırıp bir daha vurmuş. Cırcır böcekleri korkularından bir şey diyememişler, sus pus olmuşlar. Bir daha vurmuş çiftçi. Bir daha vurunca ağaçta bir kovuk açılmış. Bir de ne görsün, bir sürü arı ile petek petek bal. Baldan tatmış, tadı damağında kalmış. Hemen baltasını elinden atmış. Uzun süre ağacı okşamış, ondan özür dilemiş. Kuşlardan, cırcır böceklerinden özür dilemiş. Ağacı kutsamış ve ömrü boyunca meyvesiz dediği bu ağaca gözü gibi bakmış.